23 tarihinde Journo.com'da yayınlanan ilk defa gözlerim dolarak fotoğraf çektim röportajını övgüye değer buldu. Ömer Karakuş'u ve plaketini vermek üzere Türkiye Yazarlar Sendikası 2. Başkanı Sayın Mustafa Köz'ü çağırıyorum.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden böyle bir ödülü almak onur verici bir duygu. Ben seçici kurula çok teşekkür ediyorum. Bu ödülümü 6 Şubat depremlerinde Adıyaman'da hayatını kaybeden 14 gazeteci meslektaşım.